Dünya basını Türkiye'nin Baltık hamlesini yazdı. Radar uçağı Litvanya'ya konuşlandırıldı. Türkiye'nin Litvanya'ya radar uçağı göndermesi manşetlere taşındı. Rusya'nın Baltık semalarındaki ihlalleri sonrası Ankara'nın hamlesi NATO'ya güçlü mesaj ve Türkiye'den tarihi dayanışma başlıklarıyla duyuruldu. Ankara, NATO müttefiklerine destek mesajı verirken Rusya'nın Baltık hava sahası ihlallerine karşı önemli bir adım attı. Son haftalarda Rus insansız hava araçları ve savaş uçaklarının Baltık bölgesinde Litvanya, Estonya, Polonya ve Danimarka'nın hava sahalarını ihlal etmesi NATO'yu harekete geçirdi. Estonya, üç Rus savaş uçağının on iki dakika boyunca hava sahasında kaldığını açıklarken Polonya bazı İHA'ları düşürdü. Bloomberg ve Reuters'ın geçtiği haberlere göre Türkiye yirmi iki yirmi beş Eylül tarihleri arasında Litvanya'ya bir radar uçağı konuşlandırdı. Uçak, alçak irtifada seyreden ve kara radarlarının algılayamadığı insansız hava araçlarını tespit edebiliyor. İddialara göre konuşlandırma geçici nitelik taşısa da NATO içinde Türkiye'nin Baltık müttefiklerine verdiği dayanışma mesajı oldu. NATO içinde ise Rusya'nın ihlallerine karşı nasıl bir tavır sergileneceği hala tartışma konusu. Almanya olası düşürme risklerine karşı temkinli olunması gerektiğini belirtirken Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, NATO'nun provokasyonlara karşı daha etkin adımlar atması gerektiğini vurguladı. NATO yeni provokasyonlara karşı bir adım ileri gitmeli sözlerine yer verdi. A B D Başkanı Donald Trump ise Polonya ve Baltık ülkeleriyle paralel biçimde daha sert bir cevap verilmesi gerektiğini öne sürdü.